<laughs> Evet. Ben her senenin başında kendime yeni yıl kararları koyuyorum. Geçen yılki videoda şöyle bir şey söylüyorum.
Otobüsle Avrupa turuna çıkmaya karar verdim. Bunun benim için ne kadar konfor alanının dışında bir şey olduğunu tam tur olarak gerçekleştirmek istedim bunu.
Bir daha dinleyelim.
Otobüsle Avrupa turuna çıkmaya karar verdim.
He, çıkarsın.
Bunun benim
<laughs> Bugünkü videoda <coughs> Covid değilim, daha dün test yaptırdım. Negatif çıktı. Bugün iki bin yirmi yılı için gerçekleştirmek istediğim kararlarımın listesini gözden geçireceğiz sizinle. Geçen yılki naif düşüncelerimi, geçen yılki umutlarımı ve heyecanımı olduğu gibi görmek isterseniz video burada bakabilirsiniz. Videoyu izlemedim. Keşke izleseydim. Belki daha çok dalga geçebilirdim kendimle. Ama izlemedim. Önümdeki listede yirmi bir tane madde var. yirmi bir değil mi? üç, altı. Bakalım hangilerini gerçekleştirmişim. Birinci madde. Bu sene daha fazla günlük tutmak, günlük hayatımı daha fazla belgelemek istiyordum. Bunu başardım. Öncelikle her gün video çektim ve bunları kanalımda paylaştım. Bunu yapmak için güzel bir sene değildi. <laughs> Açıkça söylemem gerekirse, çünkü belgelenecek çok fazla bir şey olmadı. dokuz aydır evdeyim. Daha çok izlediğim şeyleri belgeledim. Bu liste o kadar, bir şey diyeceğim. Göz gezdiriyorum ve bu liste o kadar ironik ki. İkinci madde. Daha çok ev yemeği yap. Dışarıdan yemeği azalt. O kadar fazla ev yemeği yedim, o kadar fazla yemek yaptık ki Umut'la evde. Bu maddeyi iki kere tiklemek <laughs> istiyorum. O kadar fazla. Her gün esneme hareketleri yap diye bir madde var. Yapmadım. Yine ironik. Evdeydim, yapabilirdim. Çok fazla vaktim vardı buna. Yoga yaptım, yogaya başladım. Yoga kesinlikle benlik bir spor. Pilates'e başladım asıl. Pilates'e gidiyordum ve pandemi oldu, gidememeye başladım. Çünkü yürüyerek gidebileceğim bir yer değil. İki tane şeyle gitmem gerekiyor. <laughs> Toplu taşıma aracı kullanmam gerekiyor. Buna tik atamadım ama evde de esneme hareketi yapmadım. Ve hayatımda kendimi en çok sopa gibi hissettiğim zamandayım şu an. Bir sonraki maddemiz ihtiyacın olduğundan fazla uyuma maddesi. Enteresandır ve bana şaşıracaksınız belki ama bunu başardım. İhtiyacım olduğundan gerçekten fazla uyumadım. Öyle haftada bir gün mesela yatakta keyif yaptım. Ya da böyle her sabah yedide sekizde kalkmadım ama önceleri bokunu çıkartıyordum. Kendime her ay bir hediye almak istiyordum. Ufak da olsa bir hediye almak istiyordum. Ocak ayında kendime Neil Gaiman'ın Yolun Sonundaki Okyanus ve Yok Yer kitaplarının İngilizce baskılarını alarak başladım buna. Bu şekilde devam ediyor ve Aralık ayında kendime aldığım şey Cosrx'in salyangoz kremiydi. Her ay kendime ufak da olsa bir hediye aldım. Tatlış oldu. Seneye bunu yapmayacağım büyük ihtimalle. Çünkü hediye almak istesem de istemesem de bir şey alıyorum. iki bin yirmi bir benim için para biriktirme yılı olacak. Böyle sert bir şekilde para biriktirme yılı olacak. <laughs> Devam. Yine ironik bir maddemiz var. Her gün on beş dakikalığına ev temizliği yapmak. Her gün ev...
Her gün ev temizliği yaptım. En azından her gün bir yerleri toparladım. Ve bu genelde böyle bir saat falan oldu. Evde o kadar fazla vakit geçirince evle ilgili sürekli bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve hmm, ev hiçbir zaman toplu olmuyor. yirmi dört saat ev içindeyseniz mutlaka bir şeyi alıp bir yere koyuyorsunuz ve hiçbir zaman o koyduğunuz yer onun gerçek yeri olmuyor. <laughs> Şimdiye kadar altı tane madde okudum. beşini başardım. Şimdi kendimle çok fazla utandığım iki tane madde var. Sırada on beş dakikalığına bile olsa kitap oku ve çizime daha fazla vakit ayır maddeleri. Bunları başardım mı diye sorarsanız başarının B'sini bile yapamadım bunlarla ilgili. Karantinanın başında kendime dedim ki kitapların var ya, içlerinden geçeceğim. Geçemedim. Kitap okuyamadım. İmkansız bir şey oldu kitap okumak benim için. Çünkü evde vakit geçirdiğim zaman arttıkça dikkatimi toparlayamama sürem de çok arttı. Ve bunun da üzerine gitmedim açıkçası. Kendimi oyalamak için başka yollar buldum. Yine aynı şekilde karantinanın başında çok fazla çizim yapabileceğimi düşünmüştüm. Kitap okumakla aynı şey oldu. Bu senenin başında atölyeye gitme hedefim vardı. Çok istiyordum bir topluluğa dahil olmak, bir hocam olsun bana çizim öğretsin, çizimin temellerini öğretsin, işte gölge atmayı öğretsin, teknik çizim öğretsin vesaire. Böyle böyle bir şey istiyordum. Atölyeye elimde defterlerimle yürümek istiyordum. iki bin yirmi bir para biriktirdiğim ve çizim yaptığım bir yıl olacak. Kilo odaklı değil, sağlık odaklı ol diye bir maddem var. Bunu kesinlikle tikledim. Bu sene kaç kere tartıldın derseniz belki dört kere falan tartılmışımdır. Şaka değil. Hep ev yemeği yedim, çok fazla meyve yedim. Zararlı alışkanlığım yemek olarak zaten çok fazla yoktur. Süt ve süt ürünü tüketmeyi çok azalttım. Tek yapamadığım şey spordu. Tek yapamadığım şey spor değildi. Bir diğer maddeye geliyorum. <laughs> Günde en az iki litre su içmek istiyordum. Şöyle söyleyebilirim. Bu yılın altı ayı günde iki litre su içtiysem altı ayında iki litre su içmediğime çok eminim. Ondan çok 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 az litre <laughs> su içtiğime çok eminim. O yüzden bu maddeyi tikleyemedim. Belki yarım tik atarım buna. Bir sonraki maddemiz en az elli iki tane film izle. Bu sene elli iki tane film izledim. Film konusunda çok böyle kültürlü bir insan değilim açıkçası. elli iki tane film izlemek, yani her haftaya en az bir film demek oluyor. Bu benim için güzel bir şey. En az elli iki tane film bu sene izledim. Geldik yurt dışına çık maddesine. Özür dilerim, benim yüzümden bu sene Covid diye bir şey çıktı. Ben yurt dışı çıkma kararı aldığım için yurt dışına çıkamadım. Ardından gelen madde telefonda geçirdiğin süreyi azalt maddesi. Bence yine ironik bir madde. Çünkü bir insan evde ise yirmi dört saat telefon alışkanlığından ayrılması biraz zor oluyor. Nereden biliyorum? Çünkü yirmi dört saat evdeyken telefon alışkanlığımdan ayrılmak biraz zor oldu. Neyle azalttım? Oyun oynayarak.
Ee, oyun oynayarak. Ne yapayım? Yani ne yapayım? Bunu tikledim. Bunu, bunu azalttım ama zor oldu. Yani bu, bu sene için hiç güzel bir madde değil. iki bin yirmi hedefleri iki bin yirmi için hiç güzel hedefler değiller. Bak mesela bir diğer madde. Comfort zone'un dışına çıkmaya üşenme. Comfort zone denilen yer Türkçe tabiriyle fiziksel ve ruhsal olarak seni zorlamayan şeyleri yaptığın yer comfort zone'dur. Benim comfort zone'larımdan bir tanesi rahat kıyafetlerdi mesela. Elbiselerimi dışarı çıkarken çok fazla giymiyordum çünkü kim şimdi çorap giymekle uğraşacak diye düşünüyordum. Fakat bu sene bunu değiştirmeyi çok istedim ve değiştirdim. Yılın ilk üç ayında giymeye üşendiğim kıyafetlerimi giydim ve sonrasında geri kalan bütün aylarda, yılın ilk üç ayı da değil hatta Ocak, Şubat ve Mart'ın on üçüne kadar. <laughs> İki buçuk ay. İki buçuk ay elbiselerimi ve tatlış kıyafetlerimi giydikten sonra sadece pijama giydim. <laughs> Bu da benim suçum değildi. Bu da iki bin yirminin suçuydu. Telefonunu sık sık temizle maddesi. Bunu yaptım. Telefonum benim çöplüğe dönüyor eğer iki gün boyunca yüzüne bakmazsam. Sık sık kullanmadığım uygulamaları temizledim. Sık sık galeriye girdim, galeriyi temizledim. Güzel gidiyoruz. Bir sonraki madde e, eminim ki sizi güldürecektir. Burada yazdığım şekliyle okuyorum. Oyun oynamaya vakit ayır. Oyun oynamaya o kadar fazla vakit ayırdım ki mesela başka şeylere vakit ayıramadım. Kitap okumak ya da çizim yapmak gibi. <laughs> Hayatımda en çok oyun oynadığım yıl bu yıldı. Her gün mutlaka oyun oynadım. Oyun oynamadan geçirdiğim gün sayısı e, hatırlamamakla beraber tahmin edersem eğer üç falandır. Sıradaki madde. Tüm evi temizlemek istiyordum. Fazlalık eşyaları atmak, bağışlamak ve anneme vermek istiyordum. Bunu yaptım. Çok fazla kıyafet bağışladım bu sene. Çok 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 fazla kıyafet bağışladım ve bu konudan çok mutluyum. Minimal değil ama tam böyle içime sinen bir şekilde bıraktım eşyaları. Mutluyum bu konuda. Sıradaki madde. Para biriktir. Bu maddeyi gerçekleştirebilen sayılı şanslı insanlardan olduğumu biliyorum. iki bin yirmi bir sürü insan için zor bir yıl oldu. İnternetten gelir elde edebilecek kadar şanslı olduğum için para biriktirdim ve çok şanslı olduğumu biliyorum bu konuda. Yine komik bir madde bence. Daha fazla nakit taşı. Dışarıda karttan para harcadığımda bazen ne kadar para harcadığımın farkına varamıyordum. on beş lira mı? Tamam kart. yirmi lira mı? Tamam kart. sekiz lira. Tamam kart. Küçük küçük şeyler bazen böyle birikiyordu. Ve bir yerde para biriktirmekle ilgili şöyle bir şey okumuştum. Eğer nakit para taşırsak ne kadar paramızın azaldığını görselleştirebildiğimiz için bazen çok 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 ihtiyacımız olmayan şeyleri almayabiliyoruz. <laughs> Bunu yapmak istedim ve başardım bunu. İki buçuk ay boyunca hep nakit taşıdım. Kartımı çok az kullandım. Hatta kartımı A T M'den para çekmek için kullandım çoğunlukla sadece. Bunu iki buçuk ay boyunca başardığım için belki bir tık kendime burada şey geçtim, kıyak geçtim ama bunu, bunu yaptım. Bunu çizdim üstüne, buna bir tik attım. Son iki tane madde kaldı. Bir tanesi televizyon al. Bu madde beni duygulandırıyor. Benim bu eve taşındığımda bir televizyonum yoktu ve kendime aldığım ilk büyük elektronik eşya televizyon oldu. İnternetten aldığım kart bilgilerini girdim. Umut oturuyordu yanımda. Bir anda ağlamaya başladım. Umut şok oldu. <laughs> Niye ağlıyorsun dedi. Dedim mutluyum. Kendime ilk defa televizyon aldım. <laughs> Bu maddenin de tikini atabildiğim için kendimi şanslı ve mutlu hissediyorum. Canım televizyon bakın. Duruyor burada. Cici. Seviyorum televizyonumu. Beni hiç, hiç üzmedi beni. Bazen sadece yeni açıldığında böyle ne oluyor? Bir şey mi izleyeceksiniz? Netflix'imi açayım oluyor bir. İki kere basınca geliyor kendine. <laughs> Hemen hemen bir alışamıyor. Benim gibi sabah uyanınca bir mallıyor canım. Son maddemde Twitch kanalı açtı. Bir önceki videoda bundan nasıl bahsediyorum hatırlamıyorum ama galiba bu benim e, bonus maddemdi. Bunu gerçekleştirebileceğimi düşünmüyordum. Twitch her zaman Umut'un hayaliydi. Umut'un yapmak istediği bir şeydi. Onun sevdiği bir ortamdı. Ben ne kadar güzel bir yer olduğunu, sizinle ne kadar kolay bir şekilde iletişime geçebileceğimi oradan çok sonradan öğrendim. Hatta açınca öğrendim ve şok oldum gerçekten. Bir sürü arkadaş edindim oradan. Şimdi kendime insaflı davranarak, bu yılın bir pandemi yılı olduğunu bol bol hatırlatarak ve bazı şeyleri sadece iki aylığına da yapmış olsam bunları kabul ederek söylemek isterim ki iki bin yirmi için kendime koyduğum yirmi bir hedeften on altısını başarmışım. Bu benim için çok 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 güzel bir şey. Hep başarılabilir ve küçük küçük hedeflerdi. Mesela tüm evi temizle. Bu böyle resmen bildiğiniz joker hedef gibi bir şey. Bunlardan iki bin yirmi bir hedeflerimden ise nasıl hedef konulmalı, benim için neler işe yarıyor vesaire. Onlardan belki bahsederim iki bin yirmi bir hedeflerim videosu çektiğimde. Ve belki insanlara garip gelecek bir şey söyleyeceğim ama iki bin yirmi benim için güzel bir seneydi. <laughs> Bu hedefleri koyduğum videonun altına iki bin on dokuz yılından memnun kalan tek müşteri sizsiniz diye bir yorum var. <laughs> iki bin yirmi benim için, bakın sadece kişisel konuşuyorum şu an, güzel bir yıl oldu. Saçma geliyor kulağa, çok çok saçma geliyor biliyorum ama yapmayı en çok istediğim şeyi yapamadım ama geri kalan her şeye vakit ayırabildim. Bunu belki bu sene değiştiririm. Yapmayı en çok istediğim şey çizim bu arada, yani onu söyledim zaten de. Gerçekten böyle şey gibi hissediyorum sanki dışarıda böyle her yeri alev almış ve ben evde mutluyum gibi. Arkada alevler çıkıyor da ben mutluyum. <laughs> Eee Düşününce öyle. Bu sabah dokuz buçuk gibi uyandım ve dışarısı akşam saat beş gibiydi.
Dedim ki salla yat. Akşam çekersin videoyu. Nasılsa ring light aldım. Boşuna mı aldım? Kör oluyorum şu an biraz sadece. Yakında iki bin yirmi bir hedeflerimden de bahsedeceğim bir e, video gelecek. iki bin yirmi birin nasıl bir yıl olacağını gerçekten çok merak ediyorum. Yakında kanala garip garip videolar koyacağım elimde olmayan sebeplerden. Ee, beni şu önümüzdeki iki hafta ne bekliyor? O kadar hiçbir fikrim yok ki. Hayatımla ilgili en fikirsiz olduğum bir aya ya da işte iki haftaya, üç haftaya giriyoruz. Sizinle beraber öğreneceğiz. Ee, görüşürüz. Ameliyat ol. Evet. Koyabileceğim. Yok, koyarım. Tamam. Tamam.